Merhaba öğretmenim, ben Kaptan Düşük, Düşükdon'un Maceraları kitabını okudum. Şimdi bu karakterlerimiz çok yaramaz karakterler. Hani arkadaşı, bir iki tane, bir tane arkadaşı var. Onunla birlikte çok maceralar yapıyorlar. Okulda çok şakalar falan yapıyorlar. Ee, o yüzden de müdürler falan bundan nefret ediyor. Müdür bundan nefret ediyor bunlardan. Bunlar bir gün bunların e, ağaç evi var. Ağaç evde de dergi basıyorlar. En büyük yani sevdikleri iş dergi basmak. E, dergi basmak derken çizgi roman yapıyorlar. Birisi yazıyor, birisi de resimleri çiziyor. Sonra bunlar e, bu okulda dediğim gibi çok şakalar yapıyorlar ve bir gün bayağı bir şaka yapmaya başlıyorlar. Bu şakalarda e, ilk başta okulun bir çok önemli maçı oluyor. Onun böyle e, müzik aletlerinin içine hmm, kaşındırıcı, işte nasıl diyeyim, şampuan koyuyorlar. Sonra e, vücut kremin, e, oyuncular için vücut kreminin yerine kaşındırıcı krem falan koyuyorlar. Sonra işte yani öyle öyle şakalar yapıyorlar. Sonra Limon Tom'dan işte bir şeyler çıktı falan diyorlar, işte kötü bir şeyler. Ve herkes bundan şikayetçi oluyor ve müdür odalar artık bunlardan çok sıkıldığı için gizli kamera koyuyor ve gizli kamerayı da bunları buluyor. Sonra tehdit ediyor, işte ailene söylerim, futbol taraftarlarına veririm, işte işte on e, futbol taraflar taraftarlarına veririm diyor. İşte onları tehdit ediyor. Çocuklar da korkuyor, futbol taraftarına verince işte döverler diye, ailesine verince cezalandırırlar diye. Ve bunlara vermemek için bunlar müdür de şöyle bir şey yaptırıyor. Her gün bir tane liste var. O listede arabam yıkanacak, işte bahçemdeki e, zararlı otlar temizlenecek. Sonra bir sürü ödev, hani aşırı fazla ödev falan. E, onları ceza olarak veriyor. Ve beş hafta boyunca bunu yapıyorlar. Sonra birisi bir tane gözlük buluyor, buluyor. Hipnoz gözlüğü. Bu hipnoz gözlüğü te- tehlikeli bir şey. E, sonra bu bunu sipariş ediyorlar ve geliyor. Sonra gidiyorlar müdüre bunu tutmaya çalışıyorlar. Tutuyorlar, tutuyorlar, tutuyorlar. E, o gün tuttukları gün hiçbir iş yapmadıkları için müdür de onlara kızgın oluyor. Sonra tutuyorlar e, hipnoz gözlüğünü ve müdür hipnoz oluyor. Sonra parmaklarını şıklatıp ne istediğini deyince e, mesela şıklat tavuk ol deyince tavuk oluyor vesaire vesaire ve bunların bir çizgi romanı var. O da Kaptan Düşükdon. E, bir süper kahraman. Bütün e, işte süper kahramanlar yaşlanmış ve Kaptan Düşükdon artık kahraman olmaya başlamış. Bunlar da Diyor ki Kaptan Düşük Don ol. Ve e, müdür Kaptan Düşük Don oluyor. Sonra camdan uçuyor, gidiyor, pelerini takıyor falan. Kötü işlere bulaşıyor. Yani kötü işlere bulaşıyor derken kötüleri işte iyiliğe mahkum ediyor. Mesela yakalıyor, polisleri teslim edecek. Sonra diyor pelerini takıyor falan. Kötü işlere bulaşıyor. Yani kötü işlere bulaşıyor derken kötüleri işte iyiliğe mahkum ediyor. Mesela yakalıyor, polisleri teslim edecek. Sonra bu bir tane banka soyanların birisinin önüne çıkıyor ve işte önünde duruyor, şey yapamazsınız falan filan diye. Bu iki arkadaş da gidiyor ve onu durdurmaya çalışıyor. Ama e, soygunlardan ko- e, korkuyorlar, soygunculardan. Sonra polis geliyor, soyguncuları yakalıyor ve o Düşük Don'u da, Kaptan Düşük Don'u da yakalıyor. Neden olduğunu e, işte e, şaka yaptığını falan düşünüyor ve o da bir soygun olduğunu düşünüyorlar polisler ve sonra Kaykay'la iki arkadaş gelip Kaykay'ı alıyorlar. Sonra bir Kaykay'la gittikten sonra Kaptan Düşük Don bir, ye, bir yere e, bir yere takılıyor ve bunlar sürüklenmeye başlıyor. İkisi de Kaptan Düşük Don'u bırakmıyor ve robotlar bir tane elmas çalıyormuş. Bu elmasın işte kamyonla takılıyorlar Kaptan Düşük Don'u durduramadıkları için. Ve e, robotlar elması çalıp bir tane e, depoya götürüyorlar. Depoda da uzay uzayı e, ayı yok edecek bir tane makine yapmışlar ve ayı yok edip bütün ayın parçaları dünyaların üzerine düşünce bunlar da e, şey dünyayı ele geçirmeyi düşünüyor. <laughs> Sonra e, bunun düşü bunun yaptığı plan tabii kötü olduğu için dünyayı ele geçirmek. Bunlar da bir çözüm arıyorlar. Kaptan Düşük'ten bu sürüklendiği için dolabın şey deponun içine böyle giriyor. Duvarlar falan yıkılıyor. Sonra e, bu küçük bebek bezi, yani ismi o. E, öyle onunla bak işte ceza falan, ceza değil de e, o da bir suçlu olduğu için işte onu esir tutuyor. Sonra bir tane Lazermatik iki bin işte o ayı yok edecek şey. Onun için elmasları koyuyorlar ve başla, e, yapmaya başlıyor. Sonra bir tane şaka köpek kakaları vardı bunlar şaka için. Ve tam bebek bezinin altına atıyorlar ve o da e, tuvaletini yaptığını sanıp tuvalete gidiyor. Sonra bu tuvalete gitmişken bunlar bu iki arkadaş da e, bir tane sopa bulup robotları paramparça ediyor ve bunu durdurmaya çalışıyor. Tam o sırada bebek bezi çıkıyor tuvaletten ve silahını doğrultuyor ve O silahını da onu dövüyorlar ve silahını alıyorlar. Sonra da ee, durduruyorlar bu şeyi. Neydi onun adı? Ayın işte patlama şeyini durduruyorlar ve gidiyorlar. Bu sefer e, artık kurtulmuş herkes gidiyorlar daha çok polis gelmeden. Ve müdürü yani normal müdür oldu deyince müdür oluyor tekrar. Sonra da e, gidiyorlar. E, müdür artık her parmak şıklattığında kendini artık yani yine süper kahraman oluyor ve böylece de müdürün hayatı gidiyor.